Şimdi Nazlı Yerebasmaz'la bir hikayeye gideceğiz yine. Benim hikayem. Bir çiftçi 32 yaşında, cebinde 7 tane kredi kartı taşıyor. Çiftçi de kredi kartı bağımlısı olmuş.
Kazancının %90'ını, %100'ünü fazlasıyla götürüp daha kartlara yüklendiğimiz bir dönemden geçiyoruz.
Çiftçi borçlarını sıraya koydu. Ürünü sattığında ödemeye başlayacak. Onun kullandığı ilacı, gübreyi, tohumu satanlar da veresiye defterlerini açtı, silmeyi bekliyor. Önlerinde dizi dizi post cihazları. Çünkü peşin sattığını ancak kredi kartıyla ödeyebiliyor çiftçi. Çünkü çiftçinin kara gün dostu değişti artık. Kredi kartları oldu. 2, 4, 6, 7 tane kart.
Evet.
Bunlarla mı döndürüyor?
Evet, bunlarla döndürüyoruz.
32 yaşındaki çiftçi Orkun Bey'le birlikteyiz. En çok uğradığınız yerlerden birinin önündeyiz. Tohum, gübre, zirai ilaç bayi önünde.
Evet.
Sizin şimdi bu içeride çok borcunuz var mıdır?
Aşırı.
Aşırı derken?
Aşırı, yani kazancın %70'ini 80'ini götürecek kadar bir borçtan bahsedebiliriz.
Orkun Ekşi 32 yaşında, Afyonkarahisar Emirdağ Yeniköy'de çiftçi, hububat ve pancar ekiyor. Artık olmazsa olmazı kredi kartları. Onun cebindeki 7 kart sofralarımıza gelen ürünün de garantisi.
Pancar hasadı da başladı yani.
Buradan gelecek parayı siz ilk nereye yatıracaksınız?
Şu anda zaten kartlardan para çekerek borcu ödüyoruz. Elektrik faturalarımızı yatırmaya çalışıyoruz TEDAŞ'ın üzerinden. Tohum veya ilaç veya sanayi borçlarımızın tamamı duruyor zaten.
Sadece kartla alışveriş yapmıyor çiftçi. Karttan para da çekiyor. Tarım Bakanı çiftçinin bankalara borcunu sırdır söyleyemem dedi. Ama Orkun Ekşi iki kişinin bildiği sır olmaz diyerek açık açık anlattı tüm borçlarını. Çiftçi tohum, gübre, ilaç almaya geldiğinde önce kartlarını koyuyor ortaya. Hangisinde ne kadar limit varsa post cihazından çekiliyor. Ama limit yoksa bu kez defterler devreye giriyor. Mesela genç çiftçi Orkun Ekşi'nin sayfası veresiye defterinde açık ve toplam borcu 32.800 lira. Emirdağ'da tohum, gübre ve ilaç bayi sahibi Okan Kırca'nın önünde 3 post cihazı, 8 veresiye defteri var ve çiftçiden alacağı da milyonlar.
3 milyon civarı.
3 milyon lira.
Evet.
Toplam çiftçiden alacağınız.
Alacağımız.
Tamamen borca çalışıyoruz zaten.
Kırca sattığı ürünü dövizle alıyor. Yani çiftçi Türk lirası ödese de borcu dolar üzerinden belirleniyor.
Dolar, euro değiştikçe fiyatlar değişiyor. Son bir yılda %30, 40, %50 değişti.
Bayideki enflasyon %50'lere dayandı ama TÜİK aynı fikirde değil. Tam da bugün tarımsal girdilerdeki artışı yıllık %6,74 olarak açıkladı. Oysa böyle olmadığını satıcı da çiftçi de çok iyi biliyor. Ve çiftçinin tutunduğu son dal kredi kartları da artık kopma noktasına geliyor. Bu kartlar olmasaydı Orkun Bey.
Bu kartlar olmasaydı ekemezdik, kaldıramazdık, daha zor durumlara düşerdik, gübre atamazdık, daha az verim alırdık. Böyle olunca da üretim daha da düşerdi.